Geleceğiz o günü bekle Döneceğiz bir gün ümitle Kavuşacağız o güne Zor olduğunu bilsek de Geleceğiz o günü bekle Döneceğiz bir gün ümitle Kavuşacağız o güne zor olduğunu bilsek de Zalimler istemese de Yürüyecek bu davamız Halka halka büyüyerek Yükseklere yükselecek Halka halka büyüyerek yükseklere yükselecek Hakkın üstün geleceğine inandır kardeş kendini Düzenin bozuk çakları Dikkat et yutmasın seni Hakkın üstün geleceğine İnandır kardeş kendini Düzenin bozuk çarkları Dikkat et yutmasın seni Zalimler istemese de Yürüyecek bu davamız Halka halka büyüyerek Yere yükselecek Halka halka büyüyerek yükseklere yükselecek.